Peki bu yalnızca birkaç kişinin işlediği suç ve onlar da zaten yakalandı üzerinden anlatılabilecek bir şey mi? Bakınız, Türkiye'de ruhsatlı ve ruhsatsız ilaç, e, düzeltiyorum, e, silah sayısının bire dokuz olduğu söyleniyor. Yani Türkiye'de bir tane ruhsatlı silah varsa dokuz tane ruhsatsız silah var. Peki bu rakama nereden ulaşabiliyoruz? Yani bu herhangi bir veriye, herhangi bir gerekçeye dayanmadan söylenen bir sayı mı? Bir kere bu alanda çalışan bilim insanlarının saptaması. Nereden bu bire dokuz oranla buluyorlar? Asayiş tedbirleri kapsamında polis ve jandarmanın yaptığı denetimlerde ele geçirilen silahların ruhsatlı ruhsatsız oranından, cinayet vakalarındaki dosyalardaki bilgilerden, otopsi raporlarından elde edilen rakamlar. Türkiye'de o halde dört milyon ruhsatlı silah varsa otuz altı milyon ruhsatsız silah var. Bu şu demek, Türkiye'de her iki erişkinden birinde ya da her üç evden birinde bir silah var. Ne yaptık? Biz Amerika ile beraber silahlanma yarışına falan mı girdik? Bu işlerin sonu nereye varacak?